Minişler meleğin evine şeytan girdi. Bölüm 1 fragman. Yani fragmanı. Aa, sen de kimsin?
Ben
İçeri girsene, öyle konuşalım.
tamam. Girdim.
Gel, içeride konuşalım. Hı. Sen nereden geldin? Evin yok mu senin?
Evet, maalesef yandı.
Hı, kim yaktı?
Bilmiyorum.
Hı, anladım. Ay, ay. Anneciğim. Ya. Şimdi seni öldürdüm. Annemi öldürdüm. Cheers. <laughs> Annemi öldürdüyse oldu. Ha ha ha. Ya.